Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 5 Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Başak Burcu'nda yeni bir ay doğuyor. Bu yeni ay ile birlikte siz de özellikle maddi konularda, kazançlarınızla ilgili konularda yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bugün mülklerinizle ilgili planlar, ailenizle yapacağınız konuşmaların ana konusu olabilir. Bazı satış, kiralama, tamirat veya tadilat gibi konularda mülkleri ortak kullandığınız kişilerin görüşlerini alabilir, zamanlama ve yöntemler üzerinde tartışabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 5 Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Başak Burcu'nda ilerleyen ay öğlen 14.37'de Başak Burcu'nun 13 derecesinde Güneş'le birleşecek ve yeni ay doğacak. Toprak grubu ve değişken enerjiler taşıyan bu yeni ay özellikle eğitim, hizmet, iş, çalışma, üretim, sağlık, şifa, beslenme ile ilgili kavramlarda yeni başlangıçları temsil ediyor. Başak ve Balık burçları hayatlarında yeni girişimlerde bulunabilirler. Bazı değişimlerle karşılaşabilirler. Bunun yanı sıra Oğlak, İkizler ve Yay burçları da bu yeni aydan en fazla etki alacak burçlar olacaklar. Jüpiter'in bulunduğu pozisyon ve yeni ayı destekleyen açısı şanslı ve verimli enerjileri arttırıyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.